Bu seminerde birlikte hareket etmeyi, kuralları, kurallarla oynamayı, uyumu, dayanışmayı, bunları öğrendim, bunları gördüm. Çok zevk aldım.
Hangi oyunları oynadınız?
DOKUZTAŞ oynamadım, TOMBİK oynadım. Hakemlik yaptım. Bu kadar.
Pekala, çocukluk oyunlarınıza dönmek, onları yeniden oynamak nasıl bir duyguydu?
Valla ben sürekli hareket halinde bir insandım. Yani spor yaptım geçmişten beri. O yaptıklarımı, oynadığım oyunları hatırladım, anımsadım. Yani o günlere de gittim, geldim. Hoşuma gitti.
Pekala, bütün Türkiye'deki annemize, babalarımıza, kardeşlerimize, çalıştırıcılarımıza, çocuklarımıza, eğitmenlerimize ne dersiniz mesaj olarak?
Öncelikle karakterli olmalarını, dürüst olmalarını ve saygı duymalarını öneririm herkese. Ve bu doğrultuda çocuklarını yetiştirmelerini dilerim. Umarım öyle olur. Zaten bunu oturttuktan sonra insanların özellikle spor bilinci aşılandığında zaten insanların da birlikte uyum içerisinde yaşayabilecekleri de bir gerçektir yani. Buna inanıyorum.
Oyunlar bu söylediklerinizi sağlayacak mıdır çocuklarda?
Oyunlar bunları mutlaka yani sağlayacaktır. Gerçi onlar küçük, yani karakterlerinin ya da kişiliklerin oluşması, oturmasına etken olacaktır. Mutlaka sağlayacaktır. Çünkü birlikte hareket etmeyi, dayanışmayı, uyumu ve hani dürüst olmayı, o bahsettiğim şey, dürüst olmayı öğreneceği için bunu zaman içerisinde geliştirecektir. Yani çevresindeki insanlar, arkadaşlarına da tabii ki etkili olacaktır bunlar.
Branşınız nedir hocam?
Müzik benim branşım.
Müzik öğretmeni.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Valla güzel bir gündü. Gayet çocukluğumuza döndük. Bu eski oyunların tekrar gündeme gelmesi, çocuklarımıza öğretilmesi bence çok önemli. Gerçekten ciddi anlamda önemli bir şey. Ve şuna düşünüyorum, hemen gider gitmez okuluma bir takım çıkarmayı düşünüyorum. Hemen kurmayı düşünüyorum.
Ne öğretmeniyiz?
Ben sınıf öğretmeniyim. Ama mezun ettiğim 5. sınıftaki öğrencilerimle hala iletişim tabii ki sürüyor. Sınıf öğretmeni olunca unutmuyorlar sizi.
Evet.
Onlarla beraber bir takım kurmayı düşünüyorum hemen. Oynatmayı düşünüyorum. Bunu öğretmeyi düşünüyorum. Bu unutulan değerlerimizin tekrar kazanılması gerektiğini, çocuklarımızın sokaklara çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ben de sizinle aynı düşüncedeyim. Çok mutlu oldum.
Hemen takımı kurdunuz, liderleştiniz, ekip lideri oldunuz.
İki gün, evet, ekip lideri <laughs> oldum. Yani güzeldi, hoştu bana göre. Keyifliydi aynı zamanda.
Kazandınız mı?
Kazandık. <laughs> <laughs> Kazandık, evet.
Kazandık.
Evet, kazandık da ama tabii.
Peki oyunun başından sonuna kadar ödül törenidir daha bütün çalışmayı nasıl, genel olarak nasıl buluyorsunuz?
Genel anlamıyla gerçekten güzeldi. Öğretmenlerimiz gayet iyiydi. Birçok bilgi öğrendik. Kurallarını öğrendik, oyunun kurallarını öğrendik. Yani benim için çok verimli geçti bu iki gün. Mutluyum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler, hoşçakalın.
Sizinle tanışmak.
İyi ki gelmişim. TOMBİK için buradaydım. Çok mutlu oldum. Arkadaşları tanıdım, sizleri tanıdım. Öğrencilerime de göstereceğim için çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim.
Ne öğrendin burada? Hangi oyunu öğrendiniz?
TOMBİK oyununu ve DOKUZTAŞ oyununu öğrendik. ÜÇTAŞ.
Pekala, bütün Türkiye'deki annelere, babalara, çocuklara, dünya annelerine, babalarına, çocuklara önerileriniz nedir? Mesajınız nedir?
Çocuk oyunlarını değerlerimize sahip çıkıp geçmişte öğrendiğimiz çocuk oyunlarını kendi çocuklarına öğretsinler. Bunları da yaygınlaşmasını sağlayacağız. Bu aynı zamanda akıl oyunu, strateji, taktik, disiplin. Zaten bu oyunlar disiplin demek, akıl oyunu demektir, strateji demektir. Bunlar da onların zekalarını geliştirecektir zaten, bedenen ve ruhen geliştirecektir. Çok iyi olacak.
Hocam arkada çocuklar var gibi sanki böyle hareket çekiyorlar bak. <laughs> Karaya girmeye çalışıyorlar.
Bakıyorlar bir de. Ben hızlı konuşuyorum.
Sen çocuksun.
O yüzden öylesine yani konuştum.
Evet, duygularınızı
Bugün buraya geldik. Arkadaşlarımızla beraber TOMBİK oynadık. Çoğu arkadaşımız geçmişine tekrar geriye döndüler. Çocukluklarını tekrar yaşadılar. Ve bana bunu yaşattığım için çok teşekkür ettiler. Ben konfederasyon başkanımıza ve federasyon başkanımıza bize bu imkanı sunup arkadaşlarımıza bu oyunu yaşatmayı sağladıkları için teşekkür ediyorum.
Ben İlkay.
Mendil Kapmaca Federasyonumuzun Edremit temsilcisi olarak bu organizasyonu birlikte düzenlediniz ve Mustafa Bey ile birlikte siz de eğitmenisiniz aynı zamanda bu organizasyonun.
Birlikte düzenledik. Aynen öyle. Aynen öyle. Organizasyonda bulunmaktan çok mutluyum. İnşallah geçen yıl yaptığımız turnuvadan daha güçlü, daha güzel bir turnuva yapacağız. 2 tane turnuvamız olacak bu yıl. Hem mendil kapmaca üzerine hem de TOMBİK üzerine turnuva yapacağız. Ses getireceğiz Türkiye'de, iddialıyız.
Kesinlikle.
Biz buradayız.
Buradayız. Buradayız. Hepimiz buradayız.
Bu ekip mi?
Ben Nursel buradayım.
Evet, evet, biz buradayız.
Ben
Evet.
Ben İlkay.
Ben Filiz.
Ben Hülya.
ÇOSKK ailesi.
Ben Mustafa.
Buradayız. Rakiplerimiz bizden korksunlar.
Şimdi Sayın
Ben Gül, gel sen de burada.
Evet, ben Mustafa Bey'in de görüşünü alalım.
Balıkesir Birdir Bir Federasyonu İl Temsilcisi olarak Sayın Çocuk Oyunları Konfederasyonu ve Spor Kulüpleri Genel Başkanı Oktay Yerlikaya'ya teşekkür ediyoruz. Birebir geldiler, ilgilendiler. İlk ağızdan kuralları öğrenme fırsatı bize verdiler. Bu bizim için büyük bir kazançtır. Başından sonuna kadar video alma imkanı bulduk.
Bunu diğer eğitimlerde inşallah uygulayacağız.
Türkiye korksun bizden.
Didim'deki eğitim eğitmenliği seminerinde oldum, zevk aldım. Tombik oyununun güzelliğini gördüm, hararetini, sıcaklığını gördüm. Ve burada da 40 tane öğretmenin katılımı beni gerçekten ziyadesiyle duygulandırdı. Ve bu arkadaşların içindeki çocuksu duygular, hareketler, konuşmalar, birbirlerine çatmaları, bağırmaları, bu güzelliği ben geçmişte, geçmişimi bir anda yaşama fırsatı buldum. Teşekkür ediyorum. ÇOSKK ailesine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çocuk oyunla kalır. Oyunda kalın lütfen.